Ay, günaydın herkese. Şu an saat 8:40. Pazartesi bugün. Şu an normalde bir dersim başladı bile. Ama ben daha gidemedim. Daha hazırlanmadım bile yani. Hala pijama öyle duruyor. Bir çantamı hazırlayacağım şimdi. Onu hazırladıktan sonra çıkacağız. Yeterince geç kaldım zaten. Saat kaç oldu? 8:50. Şimdi hukuk fakültesinin oraya gideceğim. Mühendislik dersi ama hukuk fakültesinde niye ben de bilmiyorum. Kampüse bahar geldi ya. Şu an hissedebiliyorum. Bir arkadaşım kesin benimle dalga geçiyor videoyu izlerken. Şefi'ye buradan selam <laughs> olsun. Böyle kampüsümüz güzel yani. Anlatabiliyor muyum? Yeşil yeşil her taraf. Aslında bu ayın başında falan bayağı pembe şeyler vardı. Ağaçlar vardı. Onlar yeşil oldu galiba. Dikkat etmedim. Ben onlara aşırı düşüyordum. Her taraf onlarla kaynıyordu geçen haftalarda. Şimdi her taraf yeşil. Öyle de güzel ama. Az ileride spor salonumuz var. Sol tarafta da hukuk fakültesi var. Önce derse gireceğim. Arkadaşlarım var mı bilmiyorum şimdi. Geldiler mi bilmiyorum ama bir bakacağız. Aslında bayağı açım ya. Bir şeyler mi alsam? Sabah hiçbir şey yemedim. Zaten uyanır uyanmaz direkt kamerayı açtım. Belki ders arasında falan bir Nero'ya gideriz. Nero'yu da gösteririm size. Sandviç almaya. Şimdi binaya girdim. Az sonra derse gireceğim. Derste çok fazla klip çekebilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Çok konuşamayacağım kesin ama.
You do the exact same code for 1 million times,
Vlog çekiyorum.
the number, the probability of union will be uniformly
Günaydın.
Evet, derse sınav notları açıklandı. Kanka açtım bu arada. Derse sınav notları açıklandı. Moraller yerde şu anda herkesin. Teletabiler geliyor. Gel gel. Hello.
Hi bitch.
Karakter. Video çekiyorum, yapma.
Günaydınlar.
Al sen çek.
Ne yapacağız?
Günlük tutacağım sadece.
Sana sarılıyor muyuz?
Tabii ki de salak.
Aww, cute.
Teletabiler. Gel tanıtayım seni. Bu benim kankam. Paket, Buketo. Bir sürü ismi var.
Aynen. Buketo.
Gel lan seni de tanıtayım. Vlog çekiyorum. Özyeğin. Gel gel. Bu da Mina, benim öbür kankam.
Oo. Öbür
Çok konuşuyor ama bazen. Dersten çıktık şimdi. Son dakika gelen Şefik Parlak'a buradan selam.
Yani dersi sonuna katıldım.
Sarmadı. Sarmadı mı? Beni de sarmadı. 3 saat oturup yiyeceğim.
Sen yemek yiyecek misin?
Yemekhaneye gidiyoruz şimdi.
2017'yi de withdraw olacağım.
Hadi lan.
Kalıyorum oğlum, şey sağlayamadım.
Hello.
Hayır oğlum.
İlk dersten çıktık bile.
Ortalamanın çok mu altında?
Evet, saatlerimizi kontrol edelim. 11.30. Şimdi birazcık kampüste... Ay çok kötü görünüyor şu an.
Bir yemek arası, sonra yine ders.
Aynen öyle. Bizim agalar. Alrighty. Burası bizim yemekhanemiz. Daha yeni açıldığı için kimse yok. Gerçi yani en kalabalık zamanda da o kadar da olmuyor aslında. Ekonomik olunca. Ekonomik dediğimiz de 25 lira falan bu arada. Neye?
O yeni keşfettiğim yere gitmek zorundayız.
Oo, bozdum çekimi.
Hayır, bozmadım.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
İyiyiz, açız.
Açız.
Nereye gidiyor Şefik? Oturacak abi. Yemeklere bakalım. Bugünkü menüde ton balıklı salata falan.
Of, fena bugün. Bugün bir değişiklik yaptık.
Ispanak. Ispanak sarar ya. Ben hiç burada salata yemedim. Burada hiç şey falan da yemedim. Böyle pide falan çıkıyor ya.
Aynen. Değişik, çok çok süper değil ama değişik bir iyidir ya.
Evet. Atmosfer de bu şekilde.
Ben acıkmadım bile.
Ne yaptın kahvaltıda? Sen kahvaltında ne yapmıştın Snap'te?
Az önce kahvaltı yaptım. Bu arada istediğim tencerede pişiremediğim için sabah ağladım.
Nasıl?
Bir tane sevdiğim tencerem vardı yulaf için. Ona yulaf dışında bir amaç için kullanmışlar ve makinedaydı. O yüzden çok sevmediğim tavayla yaptım.
Çıktık yemekten. İkinci dersimize gidiyoruz. Bu arada şu an öğrenci merkezindeyiz. Biraz sağa solu göstereyim. Aşağıda bir etkinlik, satranç turnuvası bir şey yapıyorlar galiba. Bizi sarmaz böyle yerler. Biz derse. Şimdi bizim Nero'muzu gösterelim. Göz bebeğimiz. İşsiz tayfanın olduğu yer.
Engin her gün burada.
Ben ya of, beni yanlış anlayacaklar insanlar. Cafe Nero'muz. Belki gireriz oraya da. Burası da quad alanı. Buyurun.
Okulun en güzel yeri.
Evet. Şu aşağı kısmı da var buranın. Orada çimenlere yatıyorsunuz. Havanın tadını çıkartıyorsunuz. Bu tabii ki baharda oluyor. Kışta falan öyle şeyler yapmayın. Hipotermi geçirirsiniz.
Burası her zaman çok kalabalık.
Bak, işsiz tayfa burası.
<laughs> Evet, Nero tayfa.
Şu arkam işletme fakültesi, onun arkasında da hukuk fakültesi var. Aa, hello. Vloga girmek ister misin? Merhaba.
Parlak güzellik. Ay evet, parlak. Çıkarız. Şimdi mesela şu anda
Burası da bizim fakültemiz, mühendislik.
Bence de. Bizde herkes bölüm değiştirmeye çalışıyor.
Hamburger yemek.
Gerçekten mi? Herkes değil de.
Hamburger yemek yok.
Hello. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? İyi. Vlog çekiyorum. Hello. Hoca gelmedi mi hala?
35 aldım ben de.
Kral, ne yapıyorsun? Vloga selam çak.
Ben mi? Aa, selamlar.
<laughs> YouTube.
Çok güzel selam. Merhaba YouTube.
YouTube. Evet.
Engin Deniz Üçgün, abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Aa, işte bu ya. İşte bu.
PR zamanı.
Her şeyi phaser'e çeviriyoruz, değil mi? İşte sin omega t artı 30, t'ye 0 koyun, sin 30. Değil mi? Sin 30 kaça eşit? 1 Applications. Çıkmak istersen çıkabilirsin. Diğer soruları yapan var mı aranızda? Yaptın mı? Süper. Şaşırdım. Kimse yapamadı ya, o yüzden yani. Başka
Ne yaptın?
Yaptım dedim de o yüzden hadi gel. Hey. Dersten çıktık, kahve molası.
Köpek ceketine benziyor.
Nero'da ortam biraz kalabalık çıktı. Anlatsana paket.
Evet. <laughs> Bakma ona. Bugün yani okulun en kalabalık günü galiba. Pazartesi salıları ve biz Nero'da yer aradık.
Arkadaşlar videonun bu bölümünde Engin'in arkadaşlığını, gerçek arkadaşlığını anlatıyoruz. Ne yaptı? Beni 5 dakika bile beklemedi. 5 dakika. Selam. Ezgi selam. Bu arada nereye gidiyorsunuz?
Ben keserim onu. Mimarlığa.
Harbi mi? Kahve dünyası.
Mimarlıkta ha, evet. Orayı da göstereceğim şimdi.
Adamlar kahve içiyor, ben suyumu aldım yemekhanemden onu içiyorum.
Afiyet olsun kardeşim. Burası da mimarlık fakültemiz. International Space Center.
Bugün bateri çalıyor musun?
Randevu almadım.
Bakarız varsa belki deriz. Ders arası falan modada.
Ha, şu merdivenlere bir sallayayım. Bu merdivenleri yani gerçekten çok hoş şekilde tasarlamışlar.
Yürünmüyor abi.
Şöyle <laughs> yürümesi bayağı.
Ne oluyorsun?
Evet. Evet, şu an alt kat dediğim sabah oraya geldik. Mimarlığın önü. Kahvemizi de alıp.
Özür. Tamam. Bunu atmazsan adam değilsin.
Hı.
Tamam.
Alt kattayız abi.
Wow.
Alt kat.
Paket de burada. Hı hı. Çok tatlıyız lan.
Hı hı.
Her zaman.
Kaç aldın kanka? Sen kaç aldın? 22. Dik oluyor musun? Artık Çağatay Önazoğlu çekecek. Emirhan oğlum. Emirhan Teksoy. Bu dönem saldın oğlum sen. Yok kanka bir şey olmaz. Sistem yok kanka. Deneysel çalışıyorsun.
Çeksene, nasıl görünüyor merak ettim.
Lap diye vuruyorsun. Hangi hayvan?
Şimdi Lower Quad'dan çıktım. Biraz ders çalışmam gerekiyor. Kütüphaneye gideceğim. Kütüphaneye zaten çantamı falan bırakmıştım. Manzaramız. Quad'dayım gene. Şu günlerde hava çok iyi olduğu için herkes çıkıyor. Böyle bir sürü insan görebilirsiniz Mayıs, Haziran aylarında falan. Kütüphane de şurada öğrenci merkezinin içinde. Şimdi oraya gideceğim.